İlkadım İlçe Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürü Ali Gözügül, İlkadım Kaymakamlığı ve İlkadım Halk Eğitim Merkezi desteğiyle Samsun'da kültür mantarı yetiştiriciliğinin yaygınlaşması için kurslar gerçekleştirdiklerini söyledi.
Buradan edinmiş olduğu tecrübeyle ne yaptık? Sıfırdan yine resimlerle sizlerle paylaştım. Sıfırdan ne yaptım? Zeminde
Samsun'un mantar ihtiyacını diğer şehirlerden karşıladığını ifade eden Gözügül, sektörün önü çok açık diye konuştu.
30 bin liralık bir yatırım yaptık. İlkadım Kaymakamlığı, başta Kaymakam Bey olmak üzere mütevelli heyeti. İlk başlangıcımız bu oldu. Tabii zamanla biz de mantarı öğrendik. Bayram Bey de öğrendi. İşte benim teknik sorumlu arkadaşım Ercan Bey'i biz kursa gönderdik Yalova'ya bir hafta 10 gün. Ondan sonra artık duyula duyula bu çevrede artık biz İlkadım Merkez ve diğer ilçelerden de bir sürü talep alıyoruz, bilgilendiriyoruz. Piyasada çok boşluk var. En az 500 ton boşluk var, 1000 ton boşluk var. Genelde nereden karşılanıyor? Korkuteli, Antalya Korkuteli'nden, Konya'dan karşılanıyor. Zaten bizim amacımız da Samsun'un bu ihtiyacını, en azından Samsun ilinin ihtiyacını kendi üreticilerimizden karşılamak.
Mantar yetiştiricisi Bayram Palancı ise Tarım İlçe Müdürümüz Ali Bey ve proje koordinatörü Ercan Bey sayesinde üretime başladım dedi.
Tonluk üretimim var yıllık. Bunu 12 aya bölersen işte 60-70 lira civarında, 60-70 bin liralık bir kazanç demek yani.